Herkese selam, ben Kevser. Bugün sizlerle son zamanlarda kullanmış olduğum leke açıcı ürünlerimden bahsedeceğiz. Bunlar benim son zamanlarda kullanmış olduğum favori leke savaşçıları ürünlerim arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle e, leke açıcı özellikli olan bir ürün göstereceğim sizlere. Yüz yıkama jeli Collagen by Watsons'ın beyazlatıcı içerikli yüz yıkama jelidir bu. İçerisinde böyle minik minik pütür taneler var. Ee, sanki böyle yüzünüze peeling yapıyormuşsunuz gibi güzel bir etki yaratıyor. Ee, bunu suyla beraber köpürterek yüzünüzü yıkıyorsunuz ve yıkadıktan sonra şahane güzel bir temizlik veriyor cildinize. Ee, ve cildinizde şöyle bir etkisi oluyor. Ee, yer yer farklı, e, cildinizdeki farklı bölgelerdeki lekeleri açıcı etkisi var. Yani tamamen lekelerle savaşmaya yarıyor bu. Tabii ki yüz yıkama jeli tek başına yardımcı olmuyor. Bu tamamen sadece diğer leke savaşçılarına katkı verebilecek bir ürün. Ee, tabii ki ben normalde e, benim Instagram adresimden de görebilirsiniz. Dalin şampuanla da yıkıyorum yüzümü, makyajımı temizliyorum onunla. E, fakat bu da çok güzel bir ürün. E, bunu da günlük rutininize veya gece yatarken de kullanabilirsiniz bunu. Gece yatarkenki bakım rutininize ekleyebilirsiniz. Ben şu an için sabah ve akşam olmak üzere iki defa yüzümü bununla birlikte yıkıyorum ve de çok memnunum. Şuralarda benim lekelerim var normalde. Doğum lekeleri bunlar. Hamilelikten kalan. E, ve çenemin şuralarında da böyle lekelerim oluştuğu için ben normalde tamamen yüz yıkama jelimi de beyazlatıcı içerikli bir ürün olarak kullanıyorum. Siz de buna bakabilirsiniz. Watsons'larda bulabiliyorsunuz bunu. Başka bir yerde şu an yok diye biliyorum. Sizin için tekrar araştırırım. Revelation markasının niacinamide içerikli toniği arkadaşlar. Bundan da ben çok memnunum. Şu anda yarıya kadar geldi. Bunun içinde de niacinamide var. Biliyorsunuz ki niacinamide her derde deva bir ürün. Aslında bir içerik, bir maddedir. Niacinamide'in yine aynı şekilde ciltteki lekeleri açıcı özelliği var. Eğer sizin gözenekleriniz açıksa, açık gözeneklere sahipseniz yine niacinamide içerikli ürünler kullanabilirsiniz. Gerçekten çok işe yarar ve bu farkı görürsünüz, fark edersiniz kesinlikle cildinizde. Bunu da ben çok severek kullanıyorum bu toniği. Son zamanlarda kullandığım, hiçbir şekilde rutinime başka tonik almadığım bir bakım rutinim oluştu. Tamamen Collagen by Watsons'ın beyazlatıcı içerikli yüz yıkama jeli ve arkasından hemen niacinamide içerikli toniğimi kullanıyorum ve rahatıma bakıyorum arkadaşlar.
Ee, bunun sonrasında da iki tane peeling göstereceğim size. Bu peelingleri e, zaten peelingleri biliyorsunuzdur. Peelingi fazla yağlı ciltte haftada iki kez olmak üzere kullanıyoruz. Eğer cildimiz çok yağlı değilse, kuru cilde sahipsek temizlemek amaçlı, cildimizi ölü derilerden arındırmak amaçlı haftada bir kez kullanıyoruz. Mutlaka buna dikkat etmelisiniz. Yoksa cildinize zarar verirsiniz ve cildinizin çizilmesine sebep olursunuz. Ee, bu yüzden şimdi siz bakım rutininizde birini, birinden birini ekleyebilirsiniz. Özellikle yaz aylarında kullanabileceğiniz yine Collagen by Watsons markasının şöyle beyazlatıcı içerikli aynı jelinin formunda, yani madde olarak ikisinde de aynı şeyler var. Bu peelingini kullanabilirsiniz jele katkısı olması amacıyla. Ee, bunun içinde peeling tanecikleri e, sert ve büyük boyutta değil. Yani yumuşak peeling tanecikli bu ve patlıyor peeling tanecikleri. Patlayınca da sizin cildinizi ekstra çizmiyor ve cildinize zarar vermiyor. Yani bunu yağlı ciltte, kuru ciltte aslında çok sever. E, bu peelingin amacı tamamen ciltteki yine ölü deriyi temizlemesi. Zaten bütün peelingler bunu yapıyor. Fakat bunda farklı olan yine beyazlatıcı içerikli e, bir madde olması. Yani bunun içinde de e, kolajen de var aynı zamanda ve cildinizi çok güzel bir şekilde nemlendiriyor ve besliyor. Haftada bir defa kuru ciltler bunu uygulayabilir. Cildiniz çok yağlıysa da haftada iki veya üç kez yine bu ürünü uygulayabilirsiniz. Daha sonra ise The Purest'in peelingi de biliyorsunuz. A H A B H A içerikli peelingi. Ee, bunun kıvamını şöyle göstereyim size. Bunun kıvamı zaten şu şekilde e, sıvı bir kıvamda bu. Akışkan bir kıvamı var. Hiçbir şekilde içinde tanecik yok. Bunu ben genellikle e, yaz aylarında kullanacaksanız geceleri uygulamanızı tavsiye ederim. Yani güneşe çıkmayacağınız saatler olması e, çok önemli. E, eğer gece uygulamayacaksanız, gündüz uyguluyorsanız da mutlaka güneş kremini sürmeden dışarıya çıkmayın. Çünkü bu cilt bariyerinin e, savunmasız bırakan bir e, ürün. Yani cilt bariyerini biraz inceltiyor. Bu sebeple cilt e, daha çok korumasız hale geliyor. E, bunu aslında daha çok kış aylarında tavsiye ediyorum. Kış aylarında kullanılması çok daha uygun olur. E, ama yine de yaz aylarında da kullanacaksanız mutlaka ve mutlaka güneş kreminizi kullanmayı kesinlikle aksatmayın. Üzerinden güneş kremi kullanabilirsiniz. E, bu şekilde yaparsanız yine hiçbir şekilde size, cildinize zarar dokunmaz. Cildiniz çok kuruysa haftada bir kez, cildiniz yağlıysa haftada iki kez uygulayabiliyorsunuz arkadaşlar.
Yine son zamanlarda çok severek kullandığım, bakım rutinime eklediğim, özellikle de sabahları, sabahları yüzümü temizledikten sonra kullandığım e, The Purest'in Arbutin ve hyaluronik asit serumu. yüzde iki oranında arbutin içeriyor bu ve içinde hyaluronik asit var. Bunun da yine beyazlatıcı etkisi var. E, serum olarak bakım rutininize bu serumu ekleyebilirsiniz. E, sıralama olarak ben size tekrar Instagram adresimden bunları e, güzel, özel, düzenli bir şekilde tekrar zaten e, hikayelere eklerim ama e, tekrar buradan da böyle iki tane serum arka arkaya kullanılır mı diyenlere tavsiyem olsun. Şöyle, The Purest'in yine niacinamide asidini ve arbutinini arka arkaya kullanabiliyorsunuz. Bu içerikler, yani bunlar birbirine zarar vermeyen içerikler. Ne neyle kullanılır zaten ben genel olarak bazen Instagram adresimden paylaşıyorum ama e, arbutinle niacinamide kullanılabilir. Hyaluronik asitle niacinamide kullanılabilir. E, bu şekilde arbutinden sonra niacinamide bakım rutininize ekleyebilirsiniz. Devam edecek olursam yine arbutin ve hyaluronik asit serumun e, beyazlatıcı etkisi var. Ben bunu özellikle yaz aylarında çok severek kullanıyorum. E, bu kesinlikle güneş kremine kesinlikle çok büyük bir katkısı olduğunu düşünüyorum bu serumların. E, bunu yine farklı marka ama içerik olarak aynı içeriklerini bulabilirsiniz. E, tamamen fiyat performansına bakıp fiyat karşılaştırıp e, alabilirsiniz. İlla ki The Purest markasının olmasına gerek yok. Benim şu an elimde bu var. Bunu kullanıyorum. E, bu bittikten sonra tekrar bunu kullanmayı düşünüyorum ama ben bundan çok memnunum. E, bunun dışında hemen arkasından The Purest'in yine az önce bahsettiğim niacinamide serumu. Zaten az önce de bahsettiğim niacinamide tonikle beraber ikisini beraber kullanıyorsunuz ya, bunları arka arkaya, bunlar hepsi birbirine destek olmuş oluyor. Ve lekelerinizi daha hızlı bir şekilde açmış oluyorsunuz. Tamamen size en başından yıkama jelinden gösterdiğim, seruma kadar gösterdiğim tüm ürünlerin hepsi cilt beyazlatıcı, leke açıcı içerikli ürünler olduğu için siz bunu da rutininize ekleyebilirsiniz. Özellikle sabahları arbutinden sonra e, niacinamide serumu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii tek tek de kullanabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış bir şey. Daha sonrasında nemlendirici krem olarak Sinoz'un yine beyazlatıcı leke kremi var yüz için. Leke yüz kremi diye geçiyor bu. Bunun farklı e, mesela şöyle farklı boyutta olanları ve içerik olarak farklı olanları var. Bunlar birbirine benziyor. Benimki küçük krem rengi bir ambalaj paketteydi. E, bunun da yine yüz yirmi lira veya işte indirimlerde doksan liraya düşen gibi bir fiyatı vardı. E, ben evet ben doksan lira civarında almıştım bunu.
Bundan da çok memnunum. Bunu özellikle geceleri yatarken kullanıyorum. Siz de böyle yapabilirsiniz. Bunun içinde aynı zamanda C vitamini de var. C vitamini kullanıldığı zaman biliyorsunuz ki güneş ışığına çıkmak biraz sakıncalı olabiliyor. C vitamini kullanırken yine geceleyin kullanırsanız peelingde olduğu gibi, The Purest'in peelinginde olduğu gibi daha rahat edersiniz. Ve sabahleyin pamuk gibi bir cilde uyanırsınız arkadaşlar. Şimdiye kadar anlatmış olduğum ürünlerin hepsi benim sabah ve akşam cilt bakım rutinimde, rutinime eklemiş olduğum e, leke savaşçıları ürünlerim. Bunlarla ben lekelerimle mücadele ediyorum. Bu ürünlerle ben cildime botoks, cilt bakımı veya herhangi bir leke açıcı bakım yaptırmıyorum arkadaşlar. Hiç şimdiye kadar güzellik merkezine gidip bakım yaptırmadım. Evde tamamen kendi e, oluşturmuş olduğum rutinimle ve kendi içeriklerimle e, bakımımı yapmaya çalışıyorum. E, kendi e, bulmuş olduğum çözümlerle lekelerimle savaşmaya çalışıyorum. E, eğer sizler de böyle güzellik merkezlerine gitmek istemiyorsanız e, veya işte e, bu ekonomik şartlarda e, bu işte cilt bakım merkezine gitmeyeyim, e, şuradan da şunu kısayım diye düşünüyorsanız e, ekonomik olarak e, bunları yapabilirsiniz. Çünkü buradaki ürünleri toplasanız, toplamış olsanız bir güzellik merkezine bir seansta vermiş olduğunuz para burada benim anlatmış olduğum altı yedi çeşit üründe zaten olmuş oluyor. Siz bir defa bir seansa gideceğinize bu ürünleri edinip bu ürünlerden kullanıp düzenli olarak kullanıp ki zaten bir ürünün de o dayanıklılık süresi iki üç ayı bulduğu için siz iki üç ay boyunca bir cilt bakımı seansına vermiş olduğunuz parayı bu ürünlere vererek lekelerinizle savaşabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım anlatmış olduğum ürünler sizlerin de işine yarar. Son olarak da şöyle Pure Beauty'nin ben elli S P F'lik güneş kremini kullanıyorum. Son olarak bundan bahsedeyim. Bakımımızı yaptıktan sonra gündüzleri bütün bu ürünleri bakım yaptıktan sonra ürünlerle beraber gündüzleri dışarıya çıkıyorken kesinlikle ve kesinlikle güneş kreminizi sürmeyi unutmayın. İki parmak kuralına göre uyguluyorsunuz. İki parmak kuralı nedir? Şu şekilde arkadaşlar alıyoruz. Bu şekilde iki parmak kuralına göre cildimize güneş kremini alnımıza, burun bölgemize, göz altlarımıza gelecek şekilde uyguluyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle güneş kreminizi sürmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü e, sizin cildinizi aslında bütün bu bakım ürünleri koruyan elementler, fakat güneş kremi cildimizi en çok koruyan şey arkadaşlar. Bizim bir numaralı koruyucumuz güneş kremi. Eğer hayatımızda olmazsa inanın ki hem oluşan, eskiden oluşan, geçmişten oluşan lekelerinizi çoğaltmış oluyorsunuz. Yani o lekelerin belirginliğini çoğaltmış oluyorsunuz. Hem de Yeni oluşabilecek olan lekelere karşı siz davet açmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden e, güneş kreminizi kullanmayı kesinlikle aksatmayın. Her gün mutlaka güneş kreminizi kullanın ve makyajınızın üzerinden gün içinde tazelemeyi asla ve asla unutmayın diyorum. Sizleri seviyorum ve çok öpüyorum. Hoşça kalın.